Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bursa'dayız. Komşunun kapının önündeki çiçekleri çok güzel. Bu kolonya çiçeği. Bu sardunya. Buna da kolonya çiçeği diyorlar. Bunu ben bu sene ilk defa gördüm. Çok güzeller. Burada da. Patiler. Pis, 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 pis. Böyle de kediler. Allah'ım çok güzeller ya Rabbim. Bak böyle de bu yukarıya doğru. Uludağ'ın yoluymuş burası. Böyle yukarı doğru. Yukarı doğru evleri yapmışlar ama çok güzel buralar. Yemyeşil bahar gibi. Çok güzelmiş. Buralar hoşlar. Çok güzel böyle. Yukarı tepelere yapmışlar evleri. Her şey mükemmel. Burada da şifalı bitki efelik. Çok şifalı. Biz bundan sarma yapıyoruz. Dersin bahar burada. Her taraf bahar gibi. Yemyeşil. Koca bir ağaç. Burada da Allah'ım ne güzel yaratıyor ya Rabbi. Hadi eyvallah arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum.